Mutlu günler sevgili spor severler. Haber bin dokuz yüz altmış beş ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Niyazi Öndaş. Bugün Samsunspor'un Konyaspor maçı öncesi yaşanan en son gelişmeleri sizlere aktarmak, eee, Hatayspor karşısında alınan galibiyeti değerlendirmek için bu videoda sizlerle birlikte olacağım. Evet sevgili spor severler, Samsunspor Başakşehir karşısında almış olduğu ağır yenilginin ardından sahasında konuk ettiği Hatayspor'u ilk yarıda bulduğu birbirinden güzel gollerle iki sıfır mağlup etti. Hani maçın başında iki gol atılmasının ardından herkes Samsunspor'un bu maçı Başakşehir maçının, eee, birer telafisi olarak düşünüp skorun biraz daha artacağını düşündü. Ancak Samsunspor deyim yerinde ise maçın ikinci yarısında fren yaptı. Oyunu rolantiye aldı. İstediği gibi yönlendirdi. Birkaç pozisyonumuz daha oldu. Olmadı diyemeyiz. Ancak, eee, tamamen doksan dakika maç sanki Samsunspor'un elindeymiş gibi. Samsunspor istediği gibi oyunu yönetti. Maçın hakimiydi. Hatayspor'sa zaten kaleci Erce Kardeşler başta olmak üzere bir bir yerli ve yabancı futbolcuların ayrılmasının ardından küme düşmesine artık kesin gözüyle bakılan kulüpler arasında yer alıyor. Ee, bu maçı rahat geçtik. Samsunspor bu galibiyette puanını kırk üçe yükseltti. Önceki gün oynanılan Trabzonspor Eyüpspor karşılaşmasında Eyüpspor'un sahadan bir sıfır mağlup ayrılmasının ardından Eyüpspor otuz dokuz puanda kaldı. Göztepe, e, Bodrum deplasmanında deyim yerinde ise iki puan bıraktı ve bir puanla sahadan ayrılarak otuz beş puana yükseldi. <coughs> Bir diğer Samsunspor'un üçüncü sıradaki takipçisi Beşiktaş ise deplasmanda Sivasspor'u mağlup etti. Çok dramatik bir karşılaşmaydı. Fazla hakem hatalarına girmek istemiyorum ama Adana Demirspor'un sahadan çekilmesi, Beşiktaş'a verilen penaltı gerçekten Süper Lig'in iyice tadı tuzu kaçtı diyebiliriz. Samsunspor gibi Anadolu neferi, Anadolu Fatihi kulüpler olmasa gerçekten İstanbul hegemonyasında geçecek bir sezon yaşıyoruz diyebiliriz. Ancak Samsunspor tüm bu, e, tüm bu elverişsiz, e, koşullara rağmen, durumlara rağmen dimdik ayakta duruyor. E, haftayı da tıpkı Galatasaray ve Fenerbahçe gibi kayıpsız kapatmamızın ardından derin bir nefes aldık diyebiliriz. Çünkü Başakşehir karşısında alınan ağır mağlubiyetin ardından herkes acaba üçüncü puan sıralamasındaki üçüncü konumumuzu kaybedebilir miyiz, kaybediyor muyuz diye bir endişeye girdi. Ancak teknik direktörümüz Thomas Reis endişeye mahal yok dedi. Samsunspor inşallah sezon sonu ligi sezonun başından bu yana götürmüş olduğu üçüncü sırada bitirecek diye düşünüyorum. Ee, bununla beraber Samsunspor sevgili spor severler Konyaspor'la hafta sonu karşı karşıya gelecek. Kritik bir maç çünkü rakibimiz ligden düşmesine kesin gözüyle demeyelim ama transfer cezası ve almış olduğu mağlubiyetler sonrası, e, ligden E, düşme potasında olduğu için yüksek ihtimalle sezon sonu düşecek gözüyle bakılan Kayserispor'a üç iki mağlup oldu. Üstelik de öne geçmesine rağmen Konyaspor özellikle iç sahada oynadığı futbola dikkat çeken, aldığı sonuçlarla, başarılı futboluyla e, göz dolduran bir kulüp. Kendileri de şu anda yirmi dört puanda ve Kayserispor'la aralarında sadece dört puan var. E, bu nedenle dikkat etmemiz gereken bir rakip. Genelde Konya gibi takımlara deplasmanda şansımız tutmuyor ama bu sezon Kayserispor da normalde şansımız tutmayan takımlar arasında yer alan kulüptü. Ancak Marius'un enfes golüyle Kayseri'den galibiyetle ayrıldık. Neden Konya'dan galibiyetle ayrılmayalım? En kötü bir puan da fena değil diye düşünüyorum. Çünkü bugün Eyüp, e, önceki gün Eyüpspor'un Trabzon'da mağlup olması, Göztepe'nin ligden düşmesine kesin gözüyle bakılan Bodrumspor'la berabere kalması Samsunspor'u iyiden iyiye iştahlandırdı. Rakipler puan kaybetse de bizim maç maç ilerleyip puan kaybetmeden yolumuza devam etmeliyiz. Hele ki bu sezon deplasmanda aldığımız sonuçlarla dikkat çeken bir kulüp olduğumuz için Konya deplasmanı başta olmak üzere tüm deplasmanlardan üç puan çıkarmak dileğiyle, umuduyla diyorum. Ee, hafta içinde geçtiğimiz hafta yoğun bir grip hastalığı nedeniyle yayınlarda sizlerle birlikte olamadım. Serkan Hocam da aynı şekilde e, yıllık izne çıkması nedeniyle onunla da bir röportaj gerçekleştiremedik. Bu nedenle Samsunspor'da özellikle takımdan ayrılan iki futbolcu konusuna da bugün sizlerle birlikte değinmek istiyorum. Gaetan Laura geldiği günden belli kendini hep mutsuz hisseden, dışarıya negatif enerji veren, hiçbir şekilde mutlu olamayan, gol, gol attığında bile eski Balotelli gibi tepkili gol sevinçleriyle dikkat çeken bir futbolcuydu. Gaetan Laura ile yollar ayrıldı. Bu gayet normal. Çünkü bu takıma artık kendine ait hissetmeyip daha fazla forma şansı bulması gerektiğini düşünerek bu takımdan ayrıldı. He, Samsunspor'un transfer yasağı olmasaydı yeni transferler geldikten sonra acaba işi inada bindirip ayrılmaz mıydı? Orası da soru işareti. Çünkü futbolcular her ne kadar forma giyemeseler de sırf bir inat uğruna kulübü zarara uğratmak için, özellikle de Samsunspor gibi iki sezon önce birinci Lig'den Süper Lig'e çıktığında o futbolcu eğer bu takıma çok şeyler kattıysa ve Süper Lig ayarında bir futbolcu olmadığını halen daha kabullenmeyip işi inada bindirdiğinde bu futbolcular kulüpten ayrılmıyorlar. Ben olsaydım Gaetan Laura yerinde sezon sonunu beklerdim. Çünkü bu takımda her bir futbolcuya ihtiyaç var. Bu da onun farkında. Herhangi bir sakatlıkta ya da cezalı futbolcunun olması durumunda Laura'ya da bence forma şansı verildi sezon sonuna doğru birçok maçta forma giyebilirdi. Kendi bilir. Ankara Gücü'nde başarılar diliyoruz. Sonuçta birinci Lig'den Süper Lig'e çıkmamızda her ne kadar fazla kendi mutlu olmayıp <laughs> taraftarları da mutlu etmese de attığı gollerle, yaptığı asistlerle bu takıma emeği vardır. Kendisine tüm emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Bir diğer takımdan ayrılan futbolcu Ercan Kara. Geçen sezon çok büyük umutlarla transfer edilmiş. Genelde de Samsunspor gurbetçi futbolculardan çok büyük verimler almıştır geçmiş sezonlarda. Yani bunun en basit örneği Murat Yıldırım, Hasan Kılıç gibi birçok futbolcu gurbetten gelip Samsunspor'da üst düzey futbol oynamış. Hatta kariyerlerinin çıkış noktalarını Samsunspor'da yapmışlardır. Ancak Ercan Kara'da bunu bir türlü göremedik sevgili spor severler. Ee, o da tıpkı Laura gibi ne mutlu olan ne de mutlu eden bir futbolcu yapısıyla kendi belki de yapı meselesi, her iki futbolcuya da saygı duyuyorum. Süper Lig ayarında olmadığı besbelliyken, bu takımın ona ihtiyacı varken geçen sezon e, dört gol atıp birçok maçta forma giyip giymesine rağmen dört gol atıp bu sezonsa bir gol bir asistle oynamasına rağmen devre arasında daha fazla forma şansı bulabileceğim takıma gitmek istiyorum diyerek takımdan ayrıldı. Ben olsam Ercan'ın yerinde ee, daha sabırlı olup sezon sonunu bekleyip sezon sonu daha iyi bir rakamlara, daha iyi takımlara transfer olmayı düşünürdüm. Ancak bu futbolcunun kendi bileceği iş, yine herkes kendi hür kararında özgürdür diyorum. Kendisi de Rapid Wien'e gitti. Hatta bu, bu hafta ilk maçına da çıktı Avusturya takımında. Yani iki futbolcunun takımdan ayrılması, elbette Samsunspor hiçbir futbolcuya ihtiyacı yok. Hani şu anlamda hiçbir futbolcuya boyun eğecek bir kulüp değiliz. Tarihimiz boyunca da asla bunu yapmadık. Hiçbir oyuncuya eyvallahımız yok. Hele ki gidecek olan futbolcunun önünde kimse durmaz. Ancak bu iki futbolcuyla da, özellikle de Ercan'la da bence birebir görüşme yapılıp futbol direktörümüz Fuat Çapa'nın bu futbolcuyla, bu oyuncuyla birebir görüşme yapıp direktiflerle hocamızla arasında bağlantıları kurup bu oyuncu kulüpte kalabilirdi. En azından sezon sonunu görebilirdi. Çünkü Samsunspor'da kimsenin alacağı kalmıyor, vereceği kalmıyor. Maç başıları yatıyor, primler yatıyor. Maaşlar tıkırında ödeniyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor özellikle maddi anlamda. Manevi anlamda da zaten Ercan Kara Gaziantep maçında bir asist yaptı, gol atmış gibi herkes onu göklere kaldırdı, yükseltti. Yani Avusturya'da ne kadar verimli olacak hep beraber bekleyip göreceğiz. Ha, bu takımdan gitmesi gereken bana sorarsanız en başta futbolcu Flavien T. Niye diye soracak olursanız bal yapmayan arı. Adamın kariyeri belli. D N A tutmadı diyoruz ama yani Soner'in yüz maçı aşkındır bu kulüpte canını dişine takarak kapasitesi kadar sahada var gücüyle mücadele etmeye çalıştığı şu ortamda Flavien T gibi kariyerli bir futbolcunun Samsunspor'a hiçbir katkıda bulunamamasına gerçekten inan, inanılır gibi değil yani. Bu nedenle bence keşke bu iki futbolcu yerine Flavien T takımdan ayrılmak isteseydi ya da gitseydi. O da gereken bonservisi bulamadığı için zaten sezon başı gidememişti. Devre arası da zaten beni kimse almaz. Forma şansı da bulamıyorum. İstenilen formayı da alamıyorum. Bu nedenle sezon sonunu Samsunspor'da görecek. Ee, bilmiyorum şimdi belki de bu futbolcu şu anda Samsunspor Avrupa'da oynasaydı, Şampiyonlar Ligi değil de Avrupaligi ya da Konferans Ligi'nde belki başka bir performans sergilerdi. Bunu da bilemiyoruz. Çünkü geçmişte Şampiyonlar Ligi ve e, Uefa Kupası'nda birçok kez boy göstermiş futbolcu. Yani bunu niye belirtiyorum sevgili spor severler? Çünkü Samsunspor'a Flavien Tait transfer olduktan sonra en çok şey beklediğim futbolcuların başında geliyordu. Hatta Çaykur Rizespor ile bu sezon öncesi Batı Park Mustafa Erkanat Akademisi'nde oynanılan hazırlık maçından önce de kendisiyle birebir yapmış olduğum görüşmede bu takımın sana ihtiyacı var. Bu sezona bence damga vurabilirsin. Biraz çabalarsan sen bu takımın her şeyi olabilirsin dedim ama gelin görün ki birinci ligden gelen Celil bence kat be kat daha üstünde bir performans sergileyerek formayı sonuna kadar hak eden futbolcularımız arasında yer alıyor. Ee, Thomas Reis'i de bu yüzden seviyorum. Tuttuğunu tutuyor, tutmadığını da tutmuyor. Ama hocamıza da buradan bir e, parantez açmak istiyorum. Hocamız da bir futbolcudan ısrar edince tam ediyor. Bir futbolcudan vazgeçince de temelli vazgeçiyor. Yani en basit örneği Yunus Emre Çift. Ya adama ne zaman ihtiyacımız olsa geldi adam aslanlar gibi çıktı sahaya, oynadı futbolunu. Bence Yunus Emre Çift'e hocamızın biraz daha şans vermesi lazım. Yani Satka mı Yunus Emre mi derseniz, bana sorarsanız e, Satka'nın performans düşüklüğü olduğu anda bence Yunus Emre'yi bence Thomas Reis'in gözü kapalı ilk on birde forma vermesi lazım. Çünkü bu çocuk tüm yaptığı hatalardan ders alıp yoluna emin adımlarla devam eden bir genç kardeşimiz. Altyapımızdan çıkan kendi öz çocuğumuz. Ee, Bedirhan da yine aynı şekilde yapmış olduğu bazı hatalardan dolayı U on dokuza gönderildi. Milli takıma davet edildi. İnşallah Bedirhan da yaptığı hatalardan en iyi şekilde ders alıp yoluna emin adımlarla devam eder. Samsunspor'da aslanlar gibi formayı giyer. Öte yandan sevgili spor severler, şöyle de bir durum var. Ercan Kara gittikten sonra forvette, geçmişte forvet pozisyonunda oynayan Dimata'dan galiba hocamız yararlanacak. Öngörüm bu şekilde. Zaten Hatayspor maçında da bunun sinyalini verdi. Ancak Marius'un herhangi bir sakatlığında ya da cezalı, çünkü bu adamın şu anda üç sarı kartı var. dördüncü sarı karttan Marius bir sonraki hafta oynayamayacak. Bu nedenle Dimata'dan çok daha verim almak için bu oyuncu son iki sezondur Samsunspor'da hep kanat oynadı. Yanılmıyorsam geçen sezon bir Galatasaray deplasmanında forvet olarak başladı. Birkaç maç daha forvete yakın oynadı. Pivot santrafor pozisyonunda ama Wolfsburg'da bu, bu futbolcu ilk on birde oynayıp, az oynayıp Osimhen'i yedek bırakan bir futbolcudan bahsediyoruz Dimata, ama yaşı itibariyle eski Dimata olmadığı için bence Samsunspor'un özellikle antrenmanlarda, taktik teknik antrenmanlarında Dimata'nın tıpkı Marius gibi forvetli oynayacağı pozisyonda bir o şekilde bir çalışma yapması lazım. Çünkü Marius her ne kadar attığı gollerle bu takımın birinci santraforu olsa da yaşayacağı, Allah göstermesin, herhangi bir sakatlıkta ve, ve ya da cezalı durumda bu takım direkt Dimata'ya dönecek. Her şey Dimata'dan beklenecek forvet pozisyonunda. Bununla beraber son olarak Muya sezona çok iyi başladı. Yaşadığı talihsiz sakatlığın ardından eski performansına bir türlü geri dönemedi diyorduk. Ancak Hatayspor maçında biraz bir çırpınışını gördük. İnşallah Konyaspor deplasmanında da forma şansı bulursa Samsunspor'a önemli katkılarda bulunacak, bulunmaya devam edecek. Sezon sonuna kadar bu futbolcuya ihtiyacımız var. Muya da gerçekten çok kaliteli, dört dörtlük bir oyuncu. Yeter ki ritmini, performansını yakalasın. Ee, bununla beraber sevgili spor severler, Sevdamız Samsun T V'de hafta içi birbirinden önemli konuklarımla sizlerle birlikte olacağım. Serkan hocamızla birlikte de inşallah hafta içi Serkan Akgün hocamızla da güzel bir röportajla haftanın değerlendirmesini yapacağız. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Samsunspor'la ilgili tüm içerikler Haber bin dokuz yüz altmış beş YouTube kanalında sizlerle olmaya devam edecek. Allah'a ısmarladık.